Öğrenmek üzere TÜSİAD heyetinde yer alan TÜSİAD Genel Sekreteri Bahadır Kaleağası Tayvan'dan canlı yayında konuğumuz. Bahadır Bey, merhabalar.
Merhabalar Sayın Hanım.
Serpil Yılmaz'la söyleşinizden, seyahatinizden çok çarpıcı bir fotoğraf yansıdı. Bunu sorarak başlamak istiyorum. Ee, Türkiye'ye yatırım talebi var ama Körfez ülkelerinden Çin'e, Amerika'dan Avrupa'ya kadar gittiğimiz her noktada Türkiye'ye ilişkin yorumlar sanki ortak bir yazılı bülteni okuyorlar izlenimi veriyor. Bu da iş dünyasının objektifliğini gösteriyor diyorsunuz. Son derece ilginç. Her cephede aynı olduğundan yola çıkarak dünyanın dört bir noktasında Türkiye deyince yatırımcı aynı soruları soruyorsa bu objektiftir. Dolayısıyla Türkiye'nin yatırım potansiyelini artırmak için mutlaka sağlanması gerekir. Bundan emin olunması gereken kriterlerden bahsediyorsunuz. Bunları ve Türkiye'nin yurt dışından, dünyadan fotoğrafını paylaşır mısınız? Nedir o objektifliğinden emin olduğunuz ve mutlaka sağlamamız gereken kriterler?
Aslında bunlar e, Türk yatırımcılarında başka ülkelerde e, aradığı konulardır. Şimdi birkaç gün boyunca e, Pekin'de, e, Şangay'da, daha sonra da Tayvan'da, bizim için çok önemli bir ekonomi bir ülke aynı zamanda olan Tayvan'da, e, Taipei'de e, temaslarda bulunduk. E, finans kuruluşlarıyla görüştük. E, İpek Yolu fonundan, Avrupa Yatırım Bankası'ndan, Çin Devleti'nin kendi e, ekonomik kurumlarına, ticareti geliştirme kurumlarına, hükümetlerine, bakanlıklarına kadar, aynı şekilde Tayvan'da da e, Türk iş dünyasından insanlarla da karşılaştık. E, Türkiye'de iş yapan Tayvanlılarla ve Çinlilerle e, çok uzun konuştuk. E, teknoloji şirketlerinin Ar-Ge merkezlerini ziyaret ettik. E, heyet de e, kendi açısından da e, bu bölgeyle ilişkileri e, olan e, kişilerden oluşuyordu. TÜSİAD Başkan Yardımcısı Simone Kaslowski, e, Korhan Kurdoğlu, e, Ata Holding TÜSİAD'ın e, Çin e, Network'ünün başkanı, e, Garanti Bankası'nın e, yıllardır e, Çin'deki temsilcisi olan ve Çin'i çok iyi bilen, belki de en iyi bilen Türk olan Noyan Rona ile beraber e, ve Aslı Başkaracaoğlu ile beraber TÜSİAD'dan bir heyet e, oluşturmuştuk ve e, tüm bu temasları yaptık. Şimdi ilginçtir, e, bir kere e, evet e, gerçekten e, aynı soruları soruyorlar. E, çok şaşırtıcı olmayan sorular bunlar. E, fakat dünyanın da değişimi dikkate alırsak e, Türkiye açısından da önemli bir e, yeni yol haritasına işaret etmekte. Her şeyden önce makroekonomik istikrar e, gözüyle bakıldığında e, Türkiye'nin son yıllardaki e, bütçe açığı veya kamu borcu yönetimindeki e, başarısı, e, büyüme rakamlarını e, dünyadaki veya Türkiye'deki ekonomik ve siyasal iniş çıkışlara rağmen götürüyor olması bu e, takdir toplamakta. E, Diğer taraftan Avrupa Birliği ile e, ilişkilerimizin e, zora giriyor olmasında e, çok ciddi kuşkular var. Zira Özellikle vurgulanan bir konu, e, İpek Yolu deniyorsa, e, kuşak ve yol e, girişimi deniyorsa e, Türkiye çok önemli bir Avrasya merkezi olduğu için ama Avrupa'nın Avrasya açılan merkezi olduğu için, yani İpek Yolu'nun İstanbul'da e, bitmesi e, kesinlikle e, istenen, arzu edilen bir şey değil. E, Türkiye e, Avrupa'ya açılan e, Gümrük Birliği ile, tam üyelik süreciyle Avrupalı standartlarda, Avrupalı e, mevzuatlarda bir ekonomik ortama, hukuk devletine, özgürlüklere, insan haklarına, demokrasiye sahip bir ülke olarak diğer tüm ülkelerin gözünde yükseliyor. Bazı ülkeler bunlara sahip olmayabilir ama Türkiye'ye yatırım yaparken bunu aramaları şirketlerin e, çok doğal. Çünkü Türkiye küçük bir e, doğal kaynağa dayalı bir e, ülke değil, e, önemli bir ülke. E, dolayısıyla bu da e, bu, bu konular, bu kıstaslar çok önem taşımakta. Ama aynı zamanda da Asyalı girişimcilik, Asyalı e, dinamizm, e, esneklik ve iletişim yeteneklerine sahip bir e, Avrasya merkezi olmamız da aslında her iki dünyanın da en iyi özelliklerini toplayan bir e, rol modeline, bir e, soft power, yumuşak güç marka e, değeri e, denklemine, formülüne daha doğrusu e, işaret etmekte. İşte tüm bunlar e, gündeme geliyor e, ve bunlar konuşuluyor. Ama bunların yanı sıra başka bir şey daha var. E, o da e, gündeminin, ülkenin e, öyküsünün, e, geleceği şekillendiren e, gidişatının e, Asya'da bile artık dijital dönüşüme, temiz enerjiye, elektrikli araçlara, akıllı kentlere dayalı bir olduğu ortamda e, Türkiye'nin de tüm bu alanlarda e, eğitime yaptığı yatırım ile, gençlerine yaptığı yatırım ile, e, yeni teknolojilerin ülkesi olmak ile, e, temiz e, iklimin, çevre koşullarının, e, yenilenebilir enerji kaynaklarının ülkesi olmak ile e, çok daha güçlü olacağına işaret etmekte.
Evet. Ee, Bahadır Bey, şimdi beş virgül ikilik bir büyümemiz vardı birinci çeyrekte. İkinci çeyrekte beş virgül bir geldi. G yirmide Çin ve Hindistan'dan sonra üçüncü sıradayız. Bu gerçekten mevcut ekonomik koşullarda, global ekonomik koşullarda son derece önemli bir başarı. Ama sizin izleniminiz, e, meslektaşımızla e, söyleşinizden aldığımız izlenim, hani bu ne kadar sürdürülebilir? Bunun sorgulandığı noktasında. Öyle mi? Bunu mu anlamalıyız? Ve özellikle sizin vurguladığınız o dört, hani sanki onlara bir ortak metin dağıtmışlar yatırımcıya. Ee, dış dünyada sermayeye bir ortak metin var. Orada diyorlar ki Avrupa Birliği ile Batı ilişkileriniz düzgün gidecek mi Türkiye? Ben bunu merak ediyorum. O hal kaldırılma takvimi nedir? Şimdiden bir önümü görmek istiyorum. Makroekonomik göstergelerde olumlu gelişmeler sürdürülebilir mi? Kırılganlık giderilebilir mi? Bunu görmek istiyorum. Ve tabii bürokrasi, e, reformlar, e, yapılması gereken e, reformlar ve bürokrasinin e, azaltılması. Böyle baktığı takdirde, yani yurt dışından bakış bu, gayet net olarak o röntgeni de fotoğrafa çekip koyuyorsunuz Türkiye'nin önüne. E, bu konuda endişe mi hakim, yoksa hani e, bir güven ve bir cesaretle, girişimcilik cesaret meselesi e, zaten e, böyle bir cesaret mi hakim?
Aslında orta kıvamda demek doğru olur. Çünkü uzaktan bakıldığında, yatırımcılar baktığı zaman bütün bu kıstaslar, demin de söylediğim gibi bizim de tüm ülkelerde aradığımız konular ve de tüm uluslararası yatırımcıların yatırım yapacağı Türkiye gibi hızla gelişen piyasa ekonomilerinde aradığı unsurlardır. Dolayısıyla şaşırtıcı bir liste değil. Önemli olan şu, çok çetin bir rekabet ortamındayız dünyada. Türkiye'ye bakıldığında yatırımların devam ettiği bir ülkeyiz. Yani yatırımların durduğu bir ülke değiliz. Son bir yılda atlattığımız birçok badire var. Çok hain bir darbe girişimi atlattık. Devletin içine sızmış çetelerle mücadele konularını atlattık. Şimdi bütün bunların yaşandığı bir ülke için tabii ki bir sıfıra inmiş öyle bir çok kötü bir olumsuz bir tabloyla bakmıyor kimse. Yani kaygı değil ama bir güven veya bir e, hadi evet e, Türkiye'ye tekrardan e, eski yıllarda olduğu gibi çok büyük bir yatırım dalgası e, getirelim yaklaşımı da e, yok. İkisinin ortasında e, bir yerdeler. Bekle ve e, gör durumundalar. E, tabii e, Türkiye'den gelen resmi açıklamalara baktıklarında e, Avrupa Birliği ile ilişkilerin tekrardan toparlanacağına dair olan olumlu açıklamaları da not ediyorlar. E, ekonomideki olumlu gelişmeleri göstergede not ediyorlar. E, doğal olarak bunları tabii e, sorguluyorlar da. E, kalıcı mıdır? E, nitelikli midir? E, arkası gelecek mi? Dünyayı değiştiren konularla beraber olacak mı? Bakın örneğin e, Tayvan'dayız e, şimdi, çok güzel bir e, toplantılar dizisi geliştirdik. E, çok büyük bir ilgi var e, Tayvan'a. E, buradaki e, ekonomik e, temsilcimizin de e, İsmet Erikan Bey'in de burada çok büyük bir birikimi olduğunu gördük. Çok büyük bir emek var, direkt uçuşlar var. E, Tayvanlı şirketler Türkiye'ye daha fazla ilgi gösteriyorlar. Çok da büyük bir, güçlü de bir ekonomidir e, Tayvan.
Evet.
Ama konuştuğumuz konular eskiden olduğu gibi Türkiye'de işte e, ucuz iş gücü var, şuna yatırım yap, yap, yapılır mı diye karşımıza çıkan firmalar değil. Eskiden bizi kızdırırdı bunlar, Türkiye'yi böyle bir e, o tip bir e, cennet gibi görüyor olmaları. E, bugün ise bunun çok ötesine çok rahat gitmişler. Yeni teknolojiler, e, otomasyon, e, akıllı e, yapay zeka, e, akıllı kent teknolojileri, yani tüm bunlar da Türkiye'nin nereye gideceğini de e, konuşuyorlar.
Beni belirleyecek.
Bunları da e, soruyorlar. Çin kendisi eskiden işte dünyanın atölyesi olarak e, algılanırdı.
Evet.
Bugün Çin'in kendisi bizzat en yeni teknolojilere yatırım yapan, e, en iyi Ar-Ge merkezlerini e, geliştiren, e, dünyayı da bu konularda yatırım yapan, e, kentlerinde e, artık havayı kirleten araçlardan e, arınmak için yeni hedefler koyan e, bir ülke durumuna doğru gitmekte.
Evet.
Yani ülkelerin dünyada e, dünyayı değiştiren etkenlerle çok yeni e, öyküleri, yol haritaları, dünyayı ikna eden e, politikaları var.
Evet.
E, bir rekabet çok çetin. Potansiyelimizin altında gitmeyip potansiyelimizin üstüne çıkabilmemiz için e, bütün bunları bir tarafta Avrupa Birliği, demokrasi, hukuk devleti olma özelliğimiz, diğer tarafta dinamik ve girişimci bir toplum olmamız ama bir taraf diğer üçüncü boyutta da küresel gelişmeleri iyi yakalamamız ile e, çok rahat ilerleyebileceğimizi gördük. E, bu yönde de tabii çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet. Kolaylıklar diliyoruz. TÜSİAD Genel Sekreteri ve Yönetim Kurulu Üyesi Bahadır Kaleağası. Sağ olun.